Arkadaşlar nasıl PlayStation üçe dört nokta doksan iki iki kurulur arkadaşlar. Bir de hen uygulaması nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Arkadaşlar ilk başta şöyle böyle bir siteye geliyorsun. Tamam mı? Arkadaşlar flash bellek olması lazım. Evet, gitti şimdi flash belleğim benim. Arkadaşlar buradan indire basıyorsunuz. İniyor, tamam mı? Buradan arkadaşlar flash belleğimizin FAT otuz iki olması lazım. FAT otuz iki. Arkadaşlar bak benim sürümüm FAT otuz iki. Sizinki değilse maalesef olmuyor. FAT, FAT otuz ikilerde oluyor arkadaşlar. Nasıl yap nasıl nasıl yapacağımız diye sorarsan biç-, nasıl FAT otuz ikiye geçeceğim diye biçimlendir var arkadaşlar. Biçimlendire basınız. Buradan geliyoruz arkadaşlar, özelliklerde FAT otuz iki mi olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar sonra buradan geliyoruz böyle. Benimki biraz fazla. Pardon. Benimki çok, biraz çok az dosya var. Arkadaşlar P S üç yazıyoruz arkadaşlar. Bak burada bir u-, uyarıyla bulunacağım. Büyük harflerle P S, P S üç yazıyoruz. Büyük harflerle de upgrade yazıyoruz. Ve bunu yapıyoruz arkadaşlar. Buradan dosyayı kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Şimdi nasıl diye soracaksınız. Hala şu an ben bilerek buradan indirildiği için. Arkadaşlar buradan böyle geliyorsunuz, indiriyorsunuz. Arkadaşlar buradan sağ klik yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada kopyala seçeneği var. Kopyala. Buradan geliyoruz U S B belleğimize. Buradan P S üçe geliyoruz. Sonra upgrade'de yine basıyoruz. Burada da yapıştır var arkadaşlar. Tabii ben şu an bir yapıştıra bastığım zaman nasıl olsa size bir şey çıkacak. O yüklendikten sonra buraya gelecek. Bu işlemi yaptıktan sonra tamam arkadaşlar. Çekebilirsiniz. Site bu arada bu. Arkadaşlar site bu. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar P S üçümüze geliyoruz. Arkadaşlar sonra buradan geliyoruz. Flash belleğimizi takıyoruz. Ben hemen takıyorum. Videoyu CapCut'tan birleştirmek zorunda kalacağım. Çünkü yanlışlıkla durdurdum. Neyse. Arkadaşlar ondan sonra buraya geliyoruz biz. Cihaz-, Cihazımız güvenli moda geçecek. Geçmemizi sağlayacak. Arkadaşlar full basılı tutun. Bir sesi gelse de çıkarmayınız arkadaşlar. Bir, bir tane bir sesi gelse çıkarmayınız. Parmağınızı çekmeyiniz. Sonra kapanacak arkadaşlar makine.
Şimdi aynı işlemi tekrar uygulayacağız. Ama bunu kapatma yok. İkinci bipi duyduktan sonra tamam. İkinci bip sesini duyduktan sonra çekeceğiz parmağımızı. Tamam arkadaşlar, bu saatten sonra parmağımızı çekebiliriz. Evet. Böyle size böyle bir ekran gelecektir. Burada konsolunuzu falan bağlıyorsunuz. Tabii ben şimdi konsolle uğraşacağım için. Arkadaşlar konsola cebelleşiyorum şu an. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar buradan geliyoruz, size bağlandığında direkt burada güvenli mod diye yazacak. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Sonra start start ve buna basacağız arkadaşlar. Bir buna basacağız, bir buna basacağız arkadaşlar, ikisine. Buna bastığımız an kontrol ediliyor diyor. Bulunduğu zaman direkt önümüze şey çıkacak böyle. Bar çıkacak böyle. Buradan yüzde yüz olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yanlışlıkla video kopya durdurduğum için anlık olabilir bu insanlarda. CapCut'tan birleştirme yapacağım. CapCut yasasına göre neden çaldım falan falan demeyiniz. Çalma yok arkadaşlar. Zaten benim sesim olduğu için. Arkadaşlar size böyle bir ekran gelirse dolmasını bekleyiniz. Dolduktan sonra hemen ben başlıyorum. Arkadaşlar benimki yüzde yüz oldu. PlayStation'ı yeniden başlatacak. Arkadaşlar. Sanırım PlayStation'ı yeniden başlatabilir, başlatmayabilir. Direkt size ekran hızlıca da gelebilir. Çünkü biraz benimki biraz eski. Arkadaşlar böyle manuel. Arkadaşlar güncel verisi kontrol ediliyor diyor. Arkadaşlar bu dol, do, böyle direkt kontrol ediliyor yazacak. Ondan sonra dolacak böyle. Arkadaşlar sizde böyle bir şey çıktıysa kablo kablolu şu anlık arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Kabul ete tıklıyoruz. Her şey onun olumlu basınız. Ve ondan sonra böyle barda olacak yani. Buradan yüzden yüz olması lazım. Bu dolduktan sonra arkadaşlar PlayStation yeniden başlatacak kendisi. Ondan sonra hen uygulamasını yükleyeceğiz. Bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayınız.
Ka- kamera tripodum yok bu arada, söyleyeyim. O yüzden böyle biraz ortalamaya çalışıyorum sürekli. Anladınız mı arkadaşlar? Bu dolunca geliyorum. Arkadaşlar yüzde yüz olunca sizinki böyle kapanacak böyle. Böyle yeniden başlayacak makineyi. Arkadaşlar bundan sonra kabloyu çıkarabilirsiniz. Kablosuz kullanabilirsiniz. H M'de kullanıcı tespit edilir diyor. Her şeyi olumlu basın arkadaşlar. Olumsuz yaparsanız olmaz. Uyarı, sadece kullanmak için sağlıklı güvenli. <laughs> P S üç Edition. Evet arkadaşlar. Sonra buradan geliyoruz. İnternet tarayıcısı diyoruz arkadaşlar. İnternet araması değil bu arada. Bunu direkt söyleyeyim. Ee, konsol diyorum, sen bozuldu mu ya? Arkadaşlar buradan geliyoruz. Üçgene basıyoruz. Araçlara diyoruz. Araçlardan sonra ana sayfa diyoruz. Buradan boş sayfa kullanınız. Tıklayınız arkadaşlar. Ondan sonra oka tıklayınız arkadaşlar. Ok işte. Ok işareti. Arkadaşlar buradan start tuşuna basınız. Sonra buradan buradan yapalım. Bunu bunu böyle arkadaşlar böyle yapalım arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım. Böyle yapalım arkadaşlar. Böyle bir şey yazalım. Sonra start'a tıklayınız. Önünüze böyle siteler gelecek arkadaşlar. Nur, nur topu gibi. Birinci dosyadan indirmeye başla arkadaşlar. Tabii benimki şu an error vereceği için. Bundan sonra indiriliyor diyor arkadaşlar. yüzde yüz olduğu an tamam, bu işlem tamamlandı. İki dakika arkadaşlar, bekleyiniz. Arkadaşlar annem çağırdı. Şey yemek yemekte poşeti boşaltacakmış da. Yemek bozulmuş, onu boşaltacaktı da benim yardıma geldi. Yardım istedi. Bundan sonra ikinci dosya diyoruz. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. İkinci dosyaya geliyoruz. Sonra üzeri kaydet. Arkadaşlar size benim gibi uyarı çıkmayacak bu arada. Bu arkadaşlar bu indikten sonra sizinki çok hızlı inebilir, yavaş da inebilir benim gibi. Arkadaşlar ben bu işlemi iptal edebilirim çünkü ben hen uygulaması var. Güncellediğim için gözükmüyor. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra buradan başla diyoruz.
İşlem başarılı yazması lazım. Başarılı yazdıktan sonra arkadaşlar PlayStation'ı yeniden başlatınız ve ondan sonra çözülsün arkadaşlar. <coughs> Çözülsün. Arkadaşlar böyle çözülmüş olur arkadaşlar. İşte o zaman yapılmış olur arkadaşlar. İşte o zaman hani uygulaması gelmiş olur. Şu an ben güncel, şu an benim cihaz güncel olduğu için maalesef böyle bazen hatalar yapıp gelmeyebiliyor. Normal şu an her uygulaması var. Anladınız mı arkadaşlar? Like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar yeniden başlatınız cihazı. Ondan sonra kapatıp açabilirsiniz. Buradan sıkıntı yok orada. Yeniden başlattıktan sonra buradan direkt oyunlar sekmesine gelin. Oyun işte oyun yazan. Burada hen uygulamasını göreceksiniz arkadaşlar. Burada hen uygulamasını tıklayın. Tıkladıktan sonra ne olacak söyleyeyim mi? Tıklayın. Ondan sonra tamam şey atacak kendisi bilerek. Çünkü yeni sürüm atlam- atlamış olacak. Ondan sonra direkt ekrana böyle şey değişik şey gelebilir. Orada işte kendisi güncelleyecek. Sonra normal hen olacak arkadaşlar. Hadi like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Arkadaşlar bu taktik yüzde yüz işe yarıyor. Herkese bay bay.